Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript testlerimizde atan, atan2 ve atan metotlarımızın kullanımından bahsedeceğim. W3 adresimize gidip bakarsak şu şekilde atan metodumuzun ne işe yaradığını söylüyor. Belirtilen bir rakamın, yani girdiğimiz bir sayının arktanlığını gösteriyor. Kullanım mantığı şu şekilde, yöntemi şöyle çalışıyor. Bir sayı değeri giriyorsunuz. Pi bölü, yani girdiğiniz sayı eğer eksi değerinde ise eksi pi bölü 2 veya da artı değerinde ise artı pi bölü 2 radyanlar arasındaki değeri bize döndürüyor. Tane editörümüzü açıyoruz. Şu şekilde bir tane sayı değişkeni oluşturdum ve mat metodumuz ile şu şekilde, daha doğrusu mat nesnemize eriştik ve atan metodumuza şu şekilde çağırdık. Bir tane rakam girmem gerektiğini söylüyor benim editörüm bana. Bir tane rakam giriyorum ve rakamımız 1 olsun. Bu şekilde yaptıktan sonra ekrana yazdırmak için document.write metodumuzu kullanıyorum. Şu şekilde sayı değişkenimizi ekrana yazdırdım. Tarayıcımızı açtım, yeniledim. Gördüğünüz gibi sonuç çıktı. Pi sayısının yarısı olarak karşımıza geldi. Sayımızı yükseltirsem nasıl oluyor bir bakalım. Gördüğünüz gibi daha da yükseliyor. Eksi değer olarak döndürürsem, mesela eksi 10 yaparsam sonucumuzu bize yeniden gösteriyor. Aynısını eksi olarak bize veriyor. Atan metodumuz bu işe yarıyor. Geometrik şekillerde kullanacağımız metotlardan bir tanesi. Bu şekilde işe yarıyor. Hesaplaması bu şekilde. Atan 2 metodumuza bakarsak bize şöyle bir şey yapıyor. İki tane koordinat girmemiz gerekiyor. X ve Y koordinatları olarak geçiyor ya da Y ve X koordinatları olarak geçiyor. Bu iki koordinat arasındaki açıyı raydan olarak hesaplayabiliyoruz. Şu şekilde yapacak olursak şunu da silelim. Şurada atan 2 dedikten sonra iki tane değer girmemiz gerekiyor. 20,2 dersem sonucumuza bir bakalım. Sayfamızı yeniliyorum. Bu şekilde bir sonuç çıkarttı bize. Şöyle yaparsak 20'den 20'ye kadar gitmesini istersem sayfamızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir sonuç çıkartıyor. Veya 4'ten 20'ye doğru gitmesini istersem bu sefer farklı bir sonuç çıktı. Bu şekilde bir hesaplaması var. Koordinatları girdiğimiz koordinatlar arasındaki pozitif x ekseni arasındaki açıyı raydan olarak hesaplayabiliyoruz. Burada açıklamaları mevcut. Argümanların bölümünde arkasını pi sayısı veya eksi pi radyanlar arasındaki sayısal değer olarak döndürüyor. Buraları kendiniz okuyabilirsiniz. Saat yönünün tersine açıyı temsil eder diyor buradaki x ve y koordinatlarını girdiğimiz zaman.
Y bunları kendiniz okuyabilirsiniz. Buradaki örneklere bakabilirsiniz. Bir de W3, özür dilerim, Mozilla Developer tarafındaki örneğe bakacak olursak burada da farklı bir örnek vermiş. Çıkan sonucu 100 ile 180 ile çarpıp pi sayısına bölmüş. Böyle de işlemler yapabilirsiniz. 45, 45, 90 olarak açıları bize veriyor. Bu şekilde farklı çalışmalar yapabiliyorsunuz. Kullanımları bu şekilde. Bunları dediğim gibi kendiniz okuyabilirsiniz. Buradaki mantığına bakabilirsiniz. Açıklaması da mevcut. Türkçe'ye çevirerek nasıl çalıştığını anlayabilirsiniz. Ben bu konulara çok girmeyeceğim çünkü çok kullanacağımız bir metot değil. Son olarak da atan metodumuza bakacak olursak bize girilen sayının hiperbolik arktanjatını gösteriyor. Şu şekilde eğer girilen parametre birden büyükse veya eksi birden küçükse none değerini döndürüyor. Şöyle bir şey yapalım. Atan metodunu kullandığımız zaman şu şekilde mesela 4 değerimizi girelim, sayfamızı yeniledik. None değerimizi döndürüyor. Veya da eksi 4 yaparsak yine aynı şekilde bize none değerini döndürüyor. Ama şöyle 1 yaparsak tarayıcımızı yeniledik. Eksi infinity yani sonsuza kadar gittiğini söylüyor. Veya da şunu artı yaparsak artı infinity olarak gidiyor. Şöyle bir şey yaparsak 0.5 yaparsak sonucumuza bir bakalım. Sayfamızı yeniledik. Bu şekilde bir sonuçla karşılaştık. Kullanım mantığı bu şekilde. Temel mantıkla çalışması dediğim gibi bu şekilde. W3 School adresinde bu verilen bir örnek vardı. Bir de Mozilla Developer tarafına bakacak olursak burada da farklı çalışmalar mevcut. Bunlara da bakarak nasıl olduğunu görebilirsiniz. Sonuçlarımız bu şekilde çıkıyor. Aşağıda daha fazla açıklama var. W3 School adresine göre sistemin nasıl çalıştığından bahsediyor. Bu şekilde bir fonksiyon kullandığını söylüyor. Burayı da kendiniz inceleyebilirsiniz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.